Birçok insan gün içinde yaşadığı stres nedeniyle farkında olmadan dişlerini sıkabiliyor. Bu durum uzun vadede diş sağlığını kötü etkileyebiliyor. Peki diş sıkması nelere sebep olur? Tedavi edilebilir mi?
Çağımızda yaygın olarak stres çok önemli bir faktör. Ama tabii her stresli kişide diş sıkar mı? Hayır. Yani stres başlı başına diş sıkmanın ana nedeni değil. Diş sıkmanın peki ana nedeni nedir? Dişlerimizdeki dengesizlik. Yani dişlerimizi kapattığımız zaman eşit basmıyorsak, ortopedik bir kapanış yoksa, bir taraftan bir diş çektirdiniz, dişleriniz kaydı veya ortodontik bir bozukluğunuz varsa, çene eklem problemleriniz varsa, dişleriniz çapraşıksa o zaman biz diş sıkma hastalığına aday oluyoruz. Ben bunu hep şuna benzetiyorum. Bir ayağınıza topuklu ayakkabı giyin, bir ayağınıza düz topuk giyin, yürümeye çalışın. Ne yaparsınız? O topuğu kırmaya çalışırsınız. Onun için yapmamız gereken şey ortodontik tedavi.
Diş sıkma tedavisinde hangi yöntemler kullanılıyor?
Bunu tabii ki şeffaf plaklarla yapmak çok daha doğru oluyor. Şeffaf plaklarla biz dişleri milimetrik olarak hassas bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Sağ ve sol tarafı bilgisayarlı ortamda eşit basacak şekle getirebiliyoruz. Bu şekilde olduğu zaman tabii bir rahatlama meydana geliyor. Aynı zamanda o şeffaf plaklar diş sıkma plağı yerine de geliyor. Eklem hastalıklarına tedavi edici bir unsur oluyor. Çene eklem kapanış bozukluklarını, dişlerdeki çapraşıklıkları hepsini şeffaf plaklarla biz tel takmadan dişleri hem düzeltiyoruz hem kapanışı dengeli hale getirip ortopedik bir kapanış elde edebiliyoruz.
Şeffaf plak tedavisinde süreç nasıl ilerliyor?
Şeffaf plaklarda biz üç boyutlu ölçüler aldıktan sonra dişlerimizin ilk başta üç boyutlu sanal ortamda bitmiş hallerini gösteriyoruz. Orada milimetrik olarak kapanışı ayarlıyoruz. Yüzünde simülasyon yapıyoruz, gülüş dizaynı da yapıyoruz. Bitmiş halini gösterdikten sonra eğer hastamız da bunu kabul ederse biz şeffaf plaklar üretiyoruz ve hastamıza veriyoruz. Haftada bir şeffaf plaklar değişiyor ve tedavi sürecinde seri halde değiştirebilen plaklar şeklinde şeffaf plaklar bittiği zaman dişleri de düzgün, kapanışta daha dengeli hale gelmiş oluyor. Böylece hem dişleri düzgün hale gelmiş oluyor, hem gülüşü daha düzgün olmuş oluyor, hem de diş sıkma ve çene eklemi problemlerinden kurtulmuş oluyorlar.